Hepinize merhaba futbol severler. Beşiktaş ile Çaykur Rizespor maçıyla karşınızdayız.
This is our setting today for our football action for you. It's Istanbul, a beautiful city.
Karşımda ortağım var.
Delighted that you've joined us.
Ortağım Rizespor alacak, ben ise Beşiktaş'ı alacağım.
Martin Tyler here with Alan Smith.
Merhaba ortağım.
The match has serious potential and kick-off is just moments away.
Merhaba ortağım, merhaba arkadaşlar. Bu 17. haftanın zorlu karşılaşmalarından birini canlandırıyoruz.
Beşiktaş against Çaykur Rizespor.
Beşiktaş Çaykur Rizespor'u ağırlıyor ve 90 dakikaya Beşiktaş'ın vuruşuyla başlıyoruz.
Should be a good one. A lot of talk about the tactics these two managers are likely to employ beforehand. We'll soon find out.
Abubakar başlama vuruşunu yaptı ve şimdi Vida.
For Beşiktaş, this is their lineup today.
Manrosier.
Jeremain Lens starts with George-Kevin Nkoudou on the flanks.
Şimdi döndü Vida.
Only one up front in terms of an out-and-out forward.
Jermaine Lens dedi Ensakala. Şimdi oynadı orada.
Well, this is how the opposition will line up.
N'Koudou. Çok etkili bir.
One main striker, one probably just off it. How are they going to find attacking routes with this formation?
Şimdi bir Anıl Dilaver, Diomande.
Well, whether they can create through the middle, we'll wait and see.
Fabricio Baiano oynadı.
I just think today those two wide lads in midfield are going to be...
Umar Aminu. Güzel kontrol. İçeride Liok Remi var.
Well, that's the keeper's ball from the moment the cross left his foot.
Kaleci Utku.
This game really is a chance for him to express himself.
Şimdi Atiba.
He's one of the best ball players in this league in world football, I'd go so far to say.
Geçen hafta maçının yıldızıydı Atiba. Şimdi Ensakala.
Trying to get the ball in.
Ensakala çekti topu. Ensakala döndü. Ensakala bir orta.
Only partially cleared, so there's still some problems for them.
Anıl. Ne oldu lan? Bana niye gelmedi o top? Çok karıştırdım ya.
Victor Ruiz.
Bir daha Victor Ruiz.
Vida. Hutchinson.
Orada Atiba. Döndü. Ensa.
Space to cross the ball now.
Orta. Jermaine Lens.
What a good interception.
Anıl tekrar. Yapma da.
It's a shot.
Allah Allah.
Shot gets blocked.
Abubakar dönen topu vuruyor.
Gökhan Akkan aldı topu.
Kaleci.
İsmail bildiğiniz gibi o da eski takımına karşı oynuyor. Omar Aminu döndü ortaya doğru. Diomande.
Morozyuk.
Şimdi Morozyuk. Diomande. Fabricio Baiano. Faul olması lazım.
There's space to go forward into with the ball.
Jermaine Lens. Aha.
He's cut it back looking for a teammate.
Abubakar döndü içeriye.
Aha.
Lens vuruyor ve gol!
And this time, yes, they do score.
Hayır ama orada.
Well, it's been coming, and they've been playing well enough to deserve this goal.
Jermaine Lens. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor, dakika 16.
Nicely created, well finished, and very well merited.
İş değil ya.
Well, it was a decent move and to get some space in a crowded penalty area.
Rizespor çıkarken kaptırdığı topu
So Beşiktaş have the lead.
kalesinde gol görerek buluyor.
Boldrin. İsmail Köybaşı, Omar Aminu, Bayano ceza alanının içine girdi.
Now he wants to take them on.
Bayano döndü.
Looks to shoot.
Kaleye karşısını aldı.
Just throwing his body into the way of the shot.
Savunmadan geçmiyor top.
Sloppy work, really.
İsmail Köybaşı girdi araya.
Good screening, and he's got the ball.
Diomande.
Haydi.
Aldrin. La oğlum ona değil. Remi var orada.
Karşılıklı top kayıpları.
Surely the equaliser.
Boldrin döndü. Boldrin vuruyor.
That's an easy save for the
Kaleci
Utku.
keeper.
Utku. Enkudu.
Adam Ljajic.
Ljajic.
Atiba Hutchinson.
Hutchinson.
Victor Ruiz. Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Ensakala.
Unsakala. Hutchinson. That's good passing, probing.
Abubakar Ljajic'e. Geçmedi top.
Sosa.
Sosa.
Nice interplay between the two of them.
Abubakar. Hutchinson.
That's an easy interception. The pass wasn't really
Pas hatası.
Güzel bir top Umar
Şimdi Omar
a very clever one.
Aminu'ya.
Aminu.
Çok süratli bir
The chance to break
Kontratak
topçudur.
away now on the counter.
şansı.
Trying to find an opening on this counter-attack.
Rizespor adına Omar Aminu.
Well, that counter-attack didn't work, and they might be counter-attack themselves now.
Aminu. Vida'dan müthiş bir müdahale sonrasında savunma. Tekrar Aminu'nun önünde kaldı top.
Now it's Remy. This could bring them level.
Remy vuruyor savunma. Tekrar Remi'nin önünde kaldı.
Oh, what a touch by the defender.
Remy vuruyor yine.
He was so quick to get into position, to get his body
Victor Ruiz karşılıyor.
Çaykur Rizespor bu dakikalarda etkili geliyor.
in the way there. It'll be a corner.
Bir orta.
Dileve.
Bayano indirdi. İsmail Köybaşı savunmadan seken top kalecide kaldı.
This referee's got a good perception of when and when not to play the advantage. He's chosen to play it here.
Isınma vuruşlarında İsmail güzel etkili şutlar çekiyordu. <laughs>
Lentz.
Şimdi o yok.
Adam Ljajic.
Adem Ljajic sol tarafa döndü.
Unsakala. Teammates getting out of the way because they know he can dribble it here.
Ensakala
Cuts it back well.
çizgiye kadar indi, ortasını yaptı. Etkisiz bir orta.
Being challenged here. Made sure the pass wasn't
Allah Allah.
Ensakala döndü.
completed.
Hatasını telafi etti.
And they've spread it out wide here. And the ball's got away from him.
Adem Ljajic kaptırdı. Boldrin.
Remy.
Remy.
Boş da niye boş vuruyorsun ya?
There's the interception.
Allah Allah.
Victor Ruiz.
Diomande.
Vida. Ensakala.
Vida. And they've got a man out wide.
Vida ile paslaştı. Enkudu.
N'Koudou bıraktı Adem Ljajic.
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 Incisive pass.
Offside olması lazım.
The player's broken down now.
Abubakar. İsmail Köybaşı çıkmasına izin vermedi.
He's got possession back for his team.
Ljajic'in önünde kaldı bir fiziksel mücadele. Maraminu. Rizespor şimdi kontra atak şansını yakalıyor. Fakat Beşiktaş
Stopping the pass getting through.
Allah Allah.
savunması yerini aldı.
Good piece of anticipation.
Allah Allah.
Out goes the board.
Royzer.
There'll be 2 added minutes.
Atiba Hutchinson sol tarafta N'Koudou'yu gördü.
It's clipped in over the top. The ball glued to his boots, it seems.
N'Koudou. N'Koudou ortası arka tarafta Sosa indirdi.
Excellent work. Shots on here.
Ljajic vuruşunu yapıyor.
It looked a certain goal until the defender managed to get some contact.
Korner.
That's just instinct, but that is top defending.
And in it goes.
Ljajic ortasını yaptı.
Keeper up well to punch the corner.
Kaleci yumrukluyor.
Gökhan. Şimdi Umar. Oo.
So it's 1-0 here as the half-time whistle goes.
Maraminu ile atağa çıkacaktı. Ve ilk yarı.
İlk yarı Beşiktaş'ın üstünlüğüyle sonuçlanıyor.
The player that we're
Evet ortam. Geçen maçta sen aynısını demiştin bana.
Ortağım. <laughs> Ortağım valla ben iyi oynadığımı düşünüyorum ya. Öyle şey değil. Kötü değilim yani.
Tabii tabii. Öyle şey.
Ulan ne oldu? Evet. İkinci yarıda sizlerle beraberiz. Maça Çaykur Rizespor başlıyor.
Time now for the second half to start.
Şimdi Morozyuk. Anıl Dilaver. Diomande.
Morozyuk. Mykola Morozyuk.
Tunay Torun. Belki de maçın başından beri ilk defa ayağına top geldi.
Dilaver.
Şimdi Diomande oynadı. Boldrin tekrar Diomande.
Looking to win it back.
Vida.
Valentin Rosier.
Rosier. Uf.
Sağ tarafta Rosier. Bir çalım. Rosier götürüyor.
Promising forward play from them again.
Rosier bıraktı aradan.
Gonna try it. And it's in by the post.
Hutchinson vuruyor ve top ağlarda. Tabiri caizse golcü yine iş başında.
Yok ya.
Hutchinson'da Beşiktaş 2-0 öne geçiyor.
Gizli golcüsü Beşiktaş'ın.
Right the side of the goal and looking off the inside of the post on its way in.
Çaykur Rizespor karşısında.
On another day, that might have rebounded back into play, but not this time.
Restarting at 2-0.
Abi adam niye kaçmıyor arkadaş? Ben anlamıyorum ki. Ha buraya bak, adam hiç yorulmamış ya.
Taking on a couple of opponents now.
Tunay Torun N'Sakala.
Decision is a throw. It was a fair tackle.
Bana
Geçmesine izin vermiyor.
ona atmadı ki.
Well, they put the squeeze on and stopped the opposition playing out.
Bunun savunmadan bir hata telafi ediyor.
Aa, tek vursana ya.
Beşiktaş savunması.
The hosts have controlled possession here so far.
Jermaine Lens.
And haven't we seen some lovely football?
Abubakar.
Ball out there, knocked it about. It's been difficult for the opposition to get near to that ball at times.
Abu Bakar.
They've been given a real chasing.
Adem Ljajic.
They can be quick on the break now.
Kaptırıyor Fabricio. Topu aldı.
They've been trying to do this, get the ball over the top.
Bunda Remy.
Remy.
This is how they love to play on the break. A brilliant breakaway goal.
Remy.
Well, that was absolutely mesmerising the way they moved the ball forward so swiftly, so
Müthiş bir gol.
Abi hava topu aldı abi.
swiftly.
Well, this could be a real turnaround here.
İşte o vuruşun güzelliğini görüyoruz hep beraber.
They've given themselves a chance of at least catching up.
Yeah, and this goal, you know, I think it's changed the body language, the attitude of the whole team here, and I'm expecting a real comeback.
Gerçekten Remy klasına yakışır bir gol. Şimdi Sak döndü.
Hutchinson.
Atiba Hutchinson Beşiktaş'ın ikinci golündeki isim.
Rossier. Atiba Hutchinson.
Daha bu nereye gidiyor?
Trying to get behind the defenders to get in a good cross. He soaked up a lot of danger here, but it hasn't hurt them
Rosier ortası.
İsmail Köybaşı.
earlier on the ball. Well, maybe the counter-attack is on here.
Offside ya.
The break is definitely on.
Boldrin
No, it's offside, and it looks as though they might be in to score.
offside'a düşüyor.
We've got a substitution coming up, Alan, now, and it's the midfield player who's going off.
Bayan oyundan çıkıyor. Donsak oyunda. Ve
And in that part of the pitch, they've been second best.
Beşiktaş'ta da Adem Ljajic çıkıyor, yerine Mensah dahil oluyor.
They have been. His teammates haven't helped, but he looked low on confidence, really. Couldn't get into the game, and it's a sensible decision by the manager.
Hutchinson'dan hatalı bir pas. Şimdi Boldrin. Boldrin topla
Room now
arka direkten Umar Aminu
buluştu. Boldrin.
trying to pick out someone in the centre.
geliyor. Aminu Tunay. O ne ya?
Absolutely no trouble for the goalkeeper.
Ulan adam iki koştu yoruldu hemen.
Bernard Mensah.
Mensah.
Abu Bakr.
Abubakar Hutchinson.
Sosa.
Yine geliyor Hutchinson.
And he's just cut it out in the nick of time, the crucial moment.
Şimdi Diomande
Şimdi Rizespor adına kontratak şansı yine.
Tries to go at the opposition with pace. Well, still going towards goal quickly.
Diomande pası Remy. Remy'nin pası Diomande fakat Ruiz.
Well, it is a mistake, but they've got the ball. They could be in now.
Diomande
Very straightforward piece of
çevirdi içeriye.
pres yaptı, aldı topu.
goalkeeping as he catches the cross. Unsakala.
Ensakala, N'Koudou'ya
Oh, he's cut that out well, well read.
aktaramıyor.
Getting the ball back and thinking attack straight away.
La o öyle değil.
Got plenty of speed.
Tutma beni de.
Much organisation, and the ball lost at the crucial time.
Şimdi Victor Ruiz oynadı Hutchinson.
Hutchinson.
Hutchinson, Sosa, Jermaine Lens.
Sosa. Here's a chance to go down the outside of the opposition.
Lens sıyrıldı rakibinden.
Ya yok abi
Lens
He makes a run by the
ya. Of.
pası kaleci
goalkeeper, but only into a dangerous area.
son anda ellerinin ucuyla dokunuyor.
Trying to catch the other team out with a quick breakaway.
Şimdi Boldrin önünde boş bir alan vardı.
Ya.
Just lost their way at the crucial moment of that counter-attack, and they've lost the ball.
Pas atmayı tercih etti.
Hutchinson.
No offside.
Hutchinson.
Çok güzel bir top.
What a goal.
Souza.
Gelişine bir vuruş
In on the volley.
Yeah, the crowd were on their feet.
ama dışarıda ve Boldrin çıkıyor Andrade oyunda.
They thought he'd done it.
An important time for this manager here, trying to manage the situation and keep the lead, and making this substitution with that game management in mind.
Beşiktaş'ta N'Koudou çıkıyor. Yerine Gökhan Töre dahil oluyor.
Well, we've only got
Tunay eski bir
Sakın kaçma, tamam mı?
7 minutes remaining now.
Beşiktaşlı.
Yo, Tunay hiç Beşiktaş olmadı ki oğlum.
Godfred Donsah.
Kasımpaşalı mıydı?
Kasımpaşalıyız.
Donsah.
Lan ona değil.
Blocked off the pass there.
Mensah.
Al ya.
It's been a thrilling contest, this, and we're
Teknik direktör
Hutchinson.
into the last knockings of it. And the supporters,
Lens iyi
Lens
well, they're not showing any sign of
sıyrıldı.
sıyrıldı.
losing their stamina. They've been great.
Yeah, always love coming to this ground. One of the best atmospheres around. They've not disappointed.
Good vision.
Diomande pası çok iyi yere. Andrade.
This might be an opportunity to get level.
Fernando direkten dönen top.
Back into play off the post. That did look like a real opening, but
Savunma.
Şimdi Donsa oynadı.
they've dealt with it.
Diomande.
Good defending.
Ah ya.
Hutchinson. Şimdi Gökhan Töre topla buluştu.
Just 1 minute left on the clock. Break quickly when they get possession.
Souza. Jermaine Lens sağ kanatta topla buluştu.
Switch of emphasis going inside.
Jermaine Lens bıraktı.
A brilliant breakaway goal.
Souza!
Well, that was absolutely mesmerising the way they moved the ball forward so
Josef de Souza!
Abi
swiftly, so swiftly.
Yıldızlar oynayınca futbol daha güzel oluyor.
Abi atamayınca atıyorlar işte ya.
Josef de Souza
Atamayınca atıyorlar işte.
A nervous goalkeeper has been beaten here.
burada bırakıyor ve Josef de Souza durdurmadan gelişine
When your keeper's in this kind of form, you're always up against it.
3-1 the scoreline as we restart the game.
topu ağlara gönderiyor.
Well, that's the end of the game.
Ve maç sona eriyor. Beşiktaş Rizespor'u 3-1 mağlup ediyor.
They've hit back today, haven't they? That 3 points has put them level again with their rivals.
Evet arkadaşlar, videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
What a huge win that is to draw level, and they'll gain a
Ortağım,
Evet
lot of
bir şey der misin?
arkadaşlar, beğendiğiniz videolarda like atmayı unutmayın.
confidence from that.
Well, he's had a very good game, hasn't he?
Güzel bir maçtı.
Got himself a goal and
Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.